Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir yapı kapışmasıyla birlikteyiz.
Merhaba arkadaşlar. Bir önceki video çok beğenildi, çok izlenildi.
Evet, çok birden artık seksen izlenme, görüntülenmeye ulaşmıştık. Biz de dedim ki ne çok olmuş. Biz de yeni yenisini çıkalım, çekelim dedik.
Evet, bugünkü yapı kapışmamız,
Ro- roller coaster yani hız treni.
evet, hız treni yapacağız. Ee, evet. Kim daha güzel hız treni yaparsa,
Ee, kim daha eğlenceli hız treni yaparsa o kazanıyor.
evet, sırayla yapacağız. Birbirimize bakmayacağız.
Tabii önce ben yapacağım tabii ki.
Sonra en son, sonra siz değerlendirmeyi yaparsınız arkadaşlar yorumlarda.
Biz kendi puanımızı vereceğiz. Siz kendi puanınızı verin bence. Böylece kimin kim daha da beğenmiş, biz de mi beğenmişiz onu da bulabiliriz.
Evet, şimdi Muhammed başlıyor. Hadi Muhammed başla. Neler nasıl yapacağını biraz, tamam, neleri nasıl yapacağını biraz anlat.
Şimdi baba sen bakma.
Sonra bir e, şey yapalım.
Ee, baba kafam karışıyor.
Evet.
Önce maz... Ne oldu? Ne oldu ya? Galiba elimdeydi bir yere. Ne oldu arkadaşlar?
Evet evet devam. Sıkıntı yok.
Ee, neyse ki babamın telefonu benimkinden iyi. Böyle donmalar yaşanmıyor. Şal yazıyoruz hemen. Tabii ki de dönmeler için ray kullanacağım. Ray. En alta geliyorum. Aktivatör ray, bunu kullanmayalım biz, bilmiyoruz zaten. Tabii ki de bir blok obsidyen kullanalım. Obsidyen patlamaz. Hem güzeldir kendisi. Ben, ben, ben sence ağlayan mı obsidyen kullanayım yoksa normal mi obsidyen?
Normal kullan istiyorsan da
Bak bu ağlayan obsidyen, bu normal obsidyen.
tamam.
Normal obsidyen koyuyorum.
Evet.
Bak sanki bir şey oluyor bak, tıklanmamı görüyor.
Evet.
Arkadaşlar böyle daha da kolay olur. Sizin nasıl yaptığınızı öğrenirsiniz. Bunu neden yapmamın nedeni şöyle. Eğer böyle yapmasam treni, tren ve maden arabasını alalım bir de. Maden arabası yazıyorum hemen. Böyle yapı gitmiyor çünkü ittirilmesi lazım. Dur şunları yok edelim. Ama böyle yaparsak itilmesi lazım olmadan kendisi gidiyor diye böyle bir şey yapacağım.
Tamam. Muhammed. Şimdi Muhammed yapmaya başlıyor.
Bu yapınca tekrar ben geleceğim.
Evet arkadaşlar, kısa süre sonra biz sizinle karşılaşıyoruz.
Evet.
Bizim için bir gündür yapıyoruz, babam yapmaya çalışıyor. Sonunda bitti.
Bakın arkadaşlar, burası normal biyom. Şurası kar biyomun. Kar yerde kar yağıyor. Burada yağmur yağıyor.
Ben bunu bilmiyordum. Babam yeni bir şey keşfetti.
Evet, şimdi roller coaster yarışmamız burası. Burası Muhammed'in nasıl yukarı gökyüzüne çıkmış karlar içinden. Evet Muhammed, şimdi senin şey için bir maden arabası yazalım.
Evet.
Maden arabası.
Acaba beğenecek misiniz arkadaşlar?
Evet.
Babam da izleyecek tabii ki de puanlaması. Orada değil baba, başlangıç.
Dur oğlum. Tamam mı?
Burası bitiş tren istasyonu.
Tamam, şöyle gideceğiz. Başlıyoruz buradan. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Oley. Şimdi başladık.
<laughs>
Oo, çok güzel.
Baba sen baba ben göremiyorum. Ben rahat göremiyorum, izleyemiyorum.
Evet, şöyle yerin altına girdik. Şimdi gökyüzüne doğru.
Bir saatlik gidiş.
Bak kar yağıyor, gördün mü kar biyomuna geçince?
<laughs> Ben hala gidiyor arkadaşlar, hala.
Oo, çok güzel.
Ben o kadar büyük bir şey yapacağım yapacağım dedim, hala gidiyor.
Peki. Kar biyomunda bulutların üstüne çıkmadık. Oo, birden aşağı iniyorsun.
Bulutların içine geç, bulutlara geçti arkadaşlar.
Bakalım, işte şunlar bulut, bulutların üstünde de kar gözüküyor. Oo, burada bir basamak var. Burada da bir basamak var. Ama bak yağmur. <laughs> Karlı bölgeden çıktık. Hıp hızlı aşağı iniyor.
İşte vıy, oyun kasıyor, oyun kasıyor.
Aa, burada bir tane şey vardı, içinden geçtik.
<laughs> Çok hızlı.
Oy oy lan, burada nasıl hem aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı oldu. Vay, burada suyun elinin içine elini koymak isteyen gidebilir değil mi? Elini koyarak ilerleyebilir.
Gerçek, gerçekten oy, özür dilerim arkadaşlar.
Hop. Rayda yaz.
Arkadaşlar özür dilerim gerçekten. Bilerek yapmadım. Zaten anlayabiliyorsunuz üzgün sesimden.
Evet. Bincen. Heh. Devam ediyoruz.
Ama dikkatli olun arkadaşlar. İsterseniz bizi şey yapabilirsiniz. Yorumlara yazabiliriz istersek neredeyiz.
Sen, aa, Muhammed, senin şarteller böyle yandan mı görünüyor? Arkadaşlar, benim roller coaster'ımda sadece bir şartel var görebileceğiniz. O da başlangıç şarteli.
Muhammed buzun içinde de yapmış. Bayağı güzelmiş Muhammed.
Güzel işte, buzluları seçiyorsun.
Oo, bak şimdi burada.
Kutup ayısı varsa vi vi.
Evet, ben bu kadar uzun yapmadım roller coaster'ımı arkadaşlar. Ben daha değişik şeyler ekledim. Muhammed'inki bayağı böyle aşağı yukarı aşağı yukarı heyecanlı olmuş.
Yer altından girdi bir de. Uzun bir yeraltı yolculuğu.
Evet, evet, yeraltı, sen yeraltı görmemişsin. Benimkine görünce tamam, bitti. İn şimdi.
Şu, şu roller coaster'ları da şey yapalım.
Evet arkadaşlar, Muhammed'inki böyleydi. Beğendim ben.
Baba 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 puanın ne? Buraya bir tabela al yaz.
Puanım sekiz.
Ne sekizi?
on üzerinden dokuz olsun hadi. Çok güzeldi. Çünkü böyle aşağı yukarı aşağı yukarı ilerliyordu.
Peki neden baba dokuz verdin?
Benimkini görünce anlarsın. Arkadaşlar şimdi benim roller coaster'ım şu an çalışıyor. Evet, işte bu benim roller coaster.
Arkadaşlar verir misin baba? Bu babamın roller coaster'ı, bu benim <laughs> roller coaster.
Evet.
Resmen benimki babamınkinin bin katı.
Şaka şaka, bu benim roller coaster'ım değil.
Evet.
Bu kadar da değil yani.
Şaka yapalım dedim. Böyle bir roller coaster olur mu ya arkadaşlar?
Gördüğünüz gibi.
Bunu yeni oynayanlar bile yapabilir bence, değil mi?
Evet.
Yapabilirseniz yorumlara yazın.
Şurada nerede benim roller coaster'ım?
Yorumlara atabilirsek <laughs> nerede olduğumuzu da atarız.
Şöyle ilerle.
Bizim yanımıza gelip şey yapabilirsiniz. Hmm.
Evet Muhammed, senin ama senin biyon çok güzeldi. Kar vardı, normal vardı. O yüzden hem aha işte benimki de gözükmeye başladı.
Benim senin, bak seninkin değişikmiş.
Bak ben basamak dönerek yükselmişim.
Bu çok değişik.
Sen benimkini gör. Benimki suyun altından geçiyoruz arkadaşlar. Onun dışında korku tüneli var. Muhammed'inkinin puanını oradan kırdım. Muhammed'inkinde korku tüneli yoktu. Ben küçük yaptım.
Ne olacak roller?
Gördüğünüz gibi sadece şu.
<laughs>
Ama benimkinin korku tünelini bir gör. Camın arkasında moblar var.
Mobları göreceğiz bakalım.
Bak bak, gördün mü?
Bakalım.
Bakalım. Bakın arkadaşlar.
İngilizce konuşuyorum, bakalım. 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 Baş, başlangıç noktası inşa et en iyisi sen.
Arkadaşlar. Evet, benim tek görebileceğiniz şartel bu. Onun dışında hepsi altta. Bakın arkadaşlar, başlangıç noktası böyle
Babam bunu bir gündür, yarım gündür uğraşıyor, yapıyor.
bulutların üstüne çıkmış gördüğünüz gibi.
Benim için beyaz ve siyah ekledi. Ben baktım babamın yapısına. Çünkü kendimi bitirmiştim tabii ki de.
Evet, şimdi başlıyoruz.
Şarteli göremiyoruz ki.
Gerek yok ki, şöyle yapınca ilerliyoruz. Başladı.
Evet, şimdi içine gireceğiz. Korku tüneli, korkmayın korkmayın. Burada mobların içinden geçtik. Şimdi hop suların içinden.
Ne kadar kısa bir.
Bakın burada balıklar var etrafta. Böyle güzel bir roller coaster gördünüz mü? Hop çıktık. Şimdi yükselme zamanı.
Seninkine ben dokuz üzerinden on.
Dur dur. on üzerinden on mu?
on üzerinden dokuz.
Sen de mi bana dokuz verdin? Evet, burası da bakın hıp hızlı iniyoruz aşağıya.
Baba korku tünelini daha da büyük yapabilirdin. Wither iskeletleri koymuştun.
Ya işte gördüm de bu kadar yapabildim. Uğraşması çok zor. Burada gördüğünüz gibi suyun hemen kenarındayız.
Bize anlatır mısın roller coaster'ını kullanmadan, bilmeden?
Çekil, çekil, çekilin, çekilin.
Roller coaster'ını e, sür, ben de birazcık gezinebilir miyim? Ben hiç görmedim.
Tabii dur.
Hiç göstermedi bana yaparken yapısını. Arkadaşlar şöyle kısaca bakın, verir misin baba? Verir misin?
Evet, buradan girebilmek için sana yardımcı olayım. Çünkü burada girmek zor.
Burada hangi moblar var? Ben mob konusunda iyi bilgiliyim.
Bakın arkadaşlar, burası biraz.
Baba ben, ben alırım ben ya. Merak etme.
Hı hı.
Babam bir tek wither iskeletleri ve zombi koymuş.
Bakın. Yani
Bu, bu yeşili zombi, bu siyahları wither iskeletleri.
gördüğünüz gibi camın arkasında mantar ışıklarının önüne koymuşum. Nasıl?
Güzel.
Bu korku tüneli korkmak için.
Baba bu hiç korkutucu değil ki. Ben hepsinden korkmuyorum. Herobrine koysan korkmam.
Ama bunlar işte şey, bilmeyenler için korkutucu olur. Burada da bak rengarenk meşalelerle süslenmiş tünel var.
Ben Redstone meşalesini umarım yan ya altına koymamışsındır. Rayı yakıyor, çalıştırıyor.
Hı hı. Nasıl peki bu? Güzel olmuş mu fikrim?
Güzel olmuş ama çok büyük yapsan çok korkutucu olurdu. Daha da güzel olurdu.
Bak şimdi bu da çok güzel olmuş değil mi?
Evet bab- babam bunu bir yapmak için üç saat uğraştı ya.
Hı hı.
Babam üç saattir ben bekliyorum. Bir gün izliyorum televizyon izlemekten. Canım sıkıldı, sonunda bitirdi.
Bak seninki de arkada gözüküyor. Evet arkadaşlar, ben Muhammed'e dokuz puan verdim. Muhammed de bana dokuz puan verdi. Siz bakalım kaç puan vereceksiniz?
Görelim.
Ee,
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zaten abone ve like atmak ücretsiz. Lütfen abone olun. Videomuzu beğendiyseniz yorumlara yazın. Abone, abone like'ı unutmayın lütfen.
evet, zaten ücretsiz hepsi. İyi günler.
İyi günler.